Avcı Adam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün bize gelen istekler doğrultusunda kofana avları ile ilgili genel bir videoda, genel bir video çekip bunu tane tane ve doğrularıyla ve hatalarıyla birlikte e, bunları izah etmeye çalışacağım. Çünkü aramızda çok usta, çok profesyonel arkadaşlar olduğu gibi amatör arkadaşlarımızın da çok fazla olduğunu varsayarak burada kendi bilgilerimiz doğrultusunda bazı konuları, çok önemli konuları hatta bana göre anlatmaya çalışacağım. Biz genelde Marmara bölgesinde e, avlanan balıkçılarız. Marmara bölgesinde şu anda tabii e, kofana yok ama bundan yirmi sene, otuz sene, kırk sene evvel e, şahsım e, Mudanya'da ve Gemlik Körfezi'nde e, çok iri, yani bize göre işte bir buçuk iki kiloluk, iki buçuk kiloluk balıklar çok tuttuk. Ama tabii e, zaman içerisinde gelişen teknikle bu balık avcılığı bizim burada hayal oldu. Şimdi eşimizden, dostumuzdan ve arkadaşlarımızdan, giden gelenlerden veya duyduğumuza göre birçok arkadaşımız Bodrum civarında avlanmakta ve bununla ilgili e, ben kendi zokamı veya kendi takımlarımı kendim yapacağım diyen arkadaşlara biz buradan elimizden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Şimdi bu bir kofana zokası. Bilmiyorum çekimi alabiliyor mu? Şimdi genelde yapılan hareket şu. Biz Marmara bölgesinde tel kullanmayız. Çünkü bizim burada yarım kilo, işte yedi yüz elli gramlık bir e, balık e, olduğu için biz tel kullanmıyoruz. Çünkü kıt olan bir balık tel istemez. Bakın şu, şu şekilde bunu geçirdim tek kısmını ve genelde birçok arkadaşımız bunu buradan getirip iki teli yakarak birleştirme durumuna gidiyorlar ve bunu yakarken çok büyük bir hata bu. Çünkü bu tel yandığı zaman çelik tel olduğu için üzerindeki e, kaplı olan bu iki teli birleştirmiş gibi de gözükse aslında e, çürük bir tel mahiyetine e, dönüşüyor bu. Buradan sevgili arkadaşlar, varsayalım yakımı yapmadınız. Bunu bu şekilde çiftlediniz. Bakın buradaki tel size güven veriyor. İkilediniz ya. Ama burada şu kısımda tek. Bakın.
Kofana bunu sağa sola şu şekilde, yani varsayalım iki kiloluk, üç kiloluk bir kofana geldiğini varsayalım. Şu şekildeki hareketleri yaptığı zaman bu teli buradan aslında kopartmıyor, yakıyor. Yani şurası tek olduğu için sürtünmeden yanıyor. Bilmem anlatabildim mi? Bunu dolayısıyla arkadaşlar bakın bir tane ben şöyle bir göstereyim arkadaşlarıma. Eğer bunu o şekilde değil de bu şekilde yaparsanız, bakın dostlar, şu şekilde yaparsanız bunu buradan geçirin. Dolayısıyla bakın bunu kofana artık kopartamayacaktır. Çünkü burası da çiftlendi. Yani teli yakma durumu çok zorlaşacak. Yani şöyle diyelim, yüz balıkta belki bir tane kopartacak. Belki de hiç kopartmayacak. Çünkü çiftlediniz burayı. Şimdi bunu bu şekilde e, izah ettikten sonra, bitirdikten sonra ve şunu da söyleyeyim. Bakın tel bu şekilde e, ileriye doğru. Yani bu da sizi yanıltmasın. Buraya hırsız, hırsız iğnenizi bağladığınızda bunu şu şekildeki bir pozisyonla bu şekilde de getirebilirsiniz. Bu sizin av merasındaki her türlü e, balık avlama ile ilgili işlerinizi halledeceğini zannediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdi tabii sohbetimiz belki de biraz uzayacak. Bir de e, yem bulamadığım için kağıttan böyle bir şey en azından e, iyi veya kötü bir fikir vermesi açısından size bir tane de böyle zokaya takılmış kağıttan yem hazırladım. Elimden gelen bu. Çünkü yok şu anda elimizde tirsi. Ve benim acizane önerim, bu yemi buradan taktıktan sonra şu uç kısmını bu şekilde uzun bırakarak yemin aşağıda denizin de e, basıncıyla şu şekilde kuyruğun sallanmasını sağlarsanız çok daha randımanlı olacaktır. Çünkü kofana geldiği zaman onun gelip de burasından değil tamamına saldıracaktır. Bu da bilgilerinize arz ediyorum. Şimdi bir tane de burada yem takma ile ilgili yine tabii ki mecburen kağıt üzerinden e, gitmek zorundayız. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu da şöyle yapalım. Yem takımını da şöyle bir kağıt hazırlamak zorunda kaldım. Yok çünkü yemimiz dediğim gibi. Buradan sevgili dostlar girdiniz. Buradan bir kez daha girdiniz.
Sonra bu kağıt olduğu için pek de e, beceremiyoruz işi ama bakın bunu da buradan girdiniz. Şimdi buradaki en büyük şeylerden bir tanesi de şu. Getirip zokanızın telini diğer taraftan içe de geçirebilirsiniz, etin içine. Veya şöyle de yapsanız bu size mutlaka verim sağlayacaktır. Şu kuyruktaki üç santimlik dışarıya taşma bence çok önemli. Çünkü denizin yapısı, yani bunu et olduğunu varsaydığımızda şöyle bir sallamayı, yani şöyle bir aksiyon yaptıracaktır. Ve bu da balığın daha yemi cazip görmesine neden olacaktır. Bunu da bu şekilde izah ettikten sonra bize gelen en büyük e, sorulardan bir tanesi e, avlanma şeklimizde. Şimdi bakın arkadaşlar, bu çok önemli bir konu yine. Takımlarınızı her ne kadar dört dörtlük yapsanız da merada eğer takımınızı doğru ve düzgün e, balığın suyuna göre ayarlayamadığınız takdirde yapacağınız her iş atıl olacaktır. Şimdi şöyle varsayalım. Burası şu zemini alıyor mu acaba orası? Denizin zemini. Şurası denizin zemini. Zokanızı saldınız. Denizin derinliğini buldu. Denizin derinliğini buldu. Sonra makinenizde veya elle avlanıyorsanız bu zokayı balığın gezdiği suda bulundurmak zorundasınız. Varsayalım şu lüfer alıyor mu yoksa durayım mı?
Bir saniye yaklaştırayım. Evet.
Şimdi şu denizin zemini. Zokanız aşağıya indi. Bunu makinenizdeki turla atıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı tur attınız. Zoka buraya geldi. Denizin dibi de bu. Arada takribi bir buçuk kulaç var. Bir kulaç var. Ama varsayalım lüfer burada. Daha yukarıda. Siz burada, siz burada lüferin suyunu bulmadıktan sonra balık tutma randımanınız daima az olacaktır. Ne zaman ki lüferin olduğu kısma zokanızı getirdiniz, randımanınız yüzde yüz artacaktır. Yani balık burada, zoka buradaysa siz beklersiniz. Boş beklersiniz yani. Otobüs beklersiniz daha doğrusu. <laughs> Öyle diyeyim. Şu anda e, izah şeklimiz mecburen bu şekilde. Yani de, zokanız bal, e, denizin dibine indiği andan itibaren bir kereye mahsus ölçü almak zorundasınız. Yani zoka burada, balık burada.
Bunun boyutlarını büyütebilirsiniz. Yani bu bir metre daha yukarıda olursa balık sizin yeminizi zaten görmeyecektir. Bu da çok önemlidir. Ve artı bir şey daha mutlaka izah etmek zorundayım. Mesela şu zokayı bizim Marmara'da lüfere yedirmek, e, keramet göstermek gibi bir şeydir. Yani mümkün değil, yediremezsin. Niye? Çünkü bu tel, burada balık ne kadar az ise o kadar e, ustalık istiyor. E, bu bakımdan biz Marmara'da bu tür takımları zaten kullanamıyoruz, kullanmıyoruz. <clears throat> Bir de arkadaşlar buradan şöyle bir şey daha izah etmek istiyorum. Bakın şurada varsayalım şu elimdeki tel normal bir misine veya ip veya ip, normal bir misine veya ip diyelim. Buradan yukarıya üç kulaç çok kaliteli bir misine bağlamanızı, sıfır kırk gibi çok kaliteli bir misine bağlamanızı öneririm. Bakın buradaki telle şuradaki misinenin, bakın şöyle bir izah edeyim. Şimdi direkt ipe bağlasak olmaz mı abi deyip e, biraz tembellik yapanlar var. Olmaz. Çünkü bakın teli de tek kat koyalım buraya. Bakın telle senin yapacağın leader'daki fark bu. Balık bunu, balık bunu mesela bizim Marmara'da şu teli balığa biz yediremeyiz abiciğim. Daha doğrusu şöyle izah edeyim. Bu aslında gidilecek her yerde böyledir. Mesela balık hızlı. Arkadaş alır on tane, sen böyle avlanırsan sen alırsın yüz on tane. Bu bu kadar nettir yani. Bunu e, izah etmekte fayda e, olduğunu zannediyorum. Bakın burada zaten şunu geçireyim şuraya. Burada telin e, dur-, duruşu bu. Senin leader yapıp misine bağladığın zamanki durum bu. Oradaki kamera nasıl alıyor bilmiyorum ama e, fark var herhalde. Çok büyük fark var. Şimdi balığın hele hele nazlı olduğu bir dönemde bu şart, farz. Başka türlü mümkün değil abicim. Şimdi tabii biz böyle abicimle falan konuşuyoruz. Bunlara da kusura bakmayın. Bizim şeyimiz bu. Konuşma şeklimiz. Ve burada e, beden arası hepsini yaptık. Zemindeki zoka hepsi oldu. Mera yem takma tel sıkıntısı, onu da anlattık. E, zoka ile beden arası kaliteli bir misine demiştik. Bir de sevgili dostlar, zoka, kofana zokası ille bu demek değildir. Yani şu demek değildir. Bu da kofana zokasıdır. Hatta sular yoksa bu daha avantajlıdır.
Çekimimiz oluyor değil mi? Yani ben görmediğim için buradan ben doğru düzgün anlatabiliyoruz herhalde yani.
Evet evet görüyoruz.
Tamam. Bir de bakın arkadaşlar, az evvelki durumu izah etmek açısından söylüyorum. Şimdi ben bu zokayla diyelim bu iğne de şu iğne gibi varsayalım. Burada şöyle bir durum var. Bakın buradaki misine bağlı olması balığın kesinlikle randımanını artırır. İş tele döndüğü zaman biz bu sistemde Marmara'da bir haftada bir tane balık tutarız. Bunun sebebi de balığın az oluşundadır. Balık bunun bunda bir tuzak olduğunu hissetme içgüdüsü mutlaka var. Bunu bütün avcı arkadaşlarım kafasına yerleştirsin. Yani bir misine atıyorum, buradaki misine çok güzel yemi taktınız. Bu misine yemin yan tarafında atıyorum kırklık. Kırklık olursa dört tane tutarsın. Buradaki misine senin ustalığınla ilgilidir bu. yirmilik olursa yirmi tane tutarsın. Kırklık olursa dört tane tutarsın. Yani bunlar çok değerli bilgilerdir. Ve dediğim gibi balığın suyunu bulmadıktan sonra tekrar tarif ediyorum. Zokanızın durduğu yer bu. Alıyor mu abicim?
Evet.
Balık burada. Balığı da alabiliyor mu aynı anda?
Evet.
Alabiliyor musun şöyle?
Şu an alıyoruz.
Balık bu. Balık burada. Senin zokan burada. Hatta daha yukarıda. Sen kesinlikle randıman alamazsın. Mutlaka bu balığın suyuna indireceksin bu zokanı. Ha yok, biz öbür türlü de tutuyoruz diyen arkadaşlar e, rast gelsin onlara. Tabii şey, şeyimiz, iddiamız yok ama bizim bildiklerimizi aktarıyoruz. E, az evvel dediğim gibi bu incelikler e, çok önemli. Bir de tirsi çaparimizden e, bahsedelim. E, tirsiler yaklaşık iki yüz elli üç yüz gramlık olduğu için e, alacağınız çapari de şu şekildeki tüylerden müteşekkil olsun. Bakın şu şekilde ve çaparının bir özelliği de bence şunu e, izahta fayda var. E, sekiz tane yaptık biz bunu. Sebebi de bir iğnenin bir iğneye kavuşmaması ve asla karışmaması olması açısından biz bu şekilde yaptık. Buradan tüm arkadaşlarımıza selamlar ve sevgilerimizi sunuyoruz. Rastgele rastgele.